Bağırdı, res çekti. Adam ayrıldı. Kadın yüzük attı. Adam geldi, kadın ağladı. Yüzüğü taktı. Kadın ağladı. Barıştılar. Adam artistik yaptı. Kadın ağladı. Kadın bayıldı. temizliyor zaten. batır etrafı. Ben gidiyorum. Öğretmen. Bir daha bana ders gönderme. Berkay, Ya sen yaramaz çocuk musun sen ya? Abicim ne yapsam bir şey buluyorsunuz, Oynamayacağım ya. E bu ne? Su. Berkay bu ne? Su. Neden? Atıyorum zaten. Burada bizim gözümüzden kaçarsa chat o noktada siz devreye giriyorsunuz. Haberiniz olsun. Ki illaki kaçacak birkaç tane şey. Siz de göklerin... Şimdi... <laughs> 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 Sen <gülüyor> bunu unutmuş mu ya? Tipe bak. Osman Gültekin sen misin? <laughs>

Come Ya oğlum ben size bakıyorum ya. Ya bak, oğlum Enes bak ne ya ne korkuyorsun bak. Bak, bak. bak çık geri bak çık geri çık çık dışarı çık Enes. Gel Enes. Ale, enes ale, çık ale, ale. Ale. Gel, gel, Enes. Ale. Gel gel gel. Enes çık dışarı elisler. Enes. Ha, bak, öyle elisler elisler ha, bak öyle ya yürü be. Haa. Haa. Kalk diyor korkma diyor. İç gitti. Yeme fit biçi. Show yourself. Dört. Dört. Give us a sign you got them piece of shit. Here mı? Yap. Harun wants to Def ah! kitabı getirdik. Yemek ne? Allah'ım. Bol bol yiyin için. Bol bol yiyin için. Bol bol yesinler içsinler arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Dışarı çıkmayalım bir dakika. Abi devletten mesaj. Şimdi oynayalım. Cansu sadece hareketimiz izle. Hazır mısın? 3'e kadar say. Say, tamam. say bekle. Say. Say. 1 2 3 <laughs> <laughs> Ölüyorum can sağ olsun. Bunu iksad. Sen ne yapıyorsun lan? Gelmeyin. Ay adam varmış lan. Yiğit ne yapıyorsun deli olan? B bili bili bir bu. Bili mi oğlum? Tamam sol sol sol. Bili sol bili. Bili A sol. Bili sol. <gülüyor> <gülüyor> Helal bili gel. Bili gel <laughs> laboratuvara <laughs> pik. Bili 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 gel. Bekle. Bekle. Gidiyorum. Gabi. Biri senin için küre değil mi onlara? Göreceğim. Okay. Ben sadece Get abi önümden, önümden, önümden. Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Boş lan, boş, boş. <laughs> geri git, giri giri git, giri giri git, geri git, geri git, geri git. Bili koş, bili koş, bili koş. Bili lab, laboratuvar. Laboratuvar, laboratuvar. Öldüm, öldüm, <laughs> the intersection of my teeth is